Beyler gene öldü. Oğlum bu bot yirmi dört kere öldü lan. Aha, hiç yenemedi beni daha. Diğerlerinden daha çok geride kaldı bu sniper. Hadi sniper daha bok gibi olmuş. Sniper'lı bot. Sniper'lı bot bok gibi oynuyor artık. Beyler harbi lan noplaşmış bu sanki. <laughs> Güncelleme yüzünden. Olamaz. Tren yüzünden ölecektim ya. Tren saf gibi yerden <laughs> geliyor gene. Of, öleceğim yine. Ha baksanıza harbi nop. Ah, orada kal. Orada kal. Aman. Öyle bir salak gibi beyler artık yani siz de düşünemezsiniz ne kadar salak olduğunu. Sniper'la öyle bok gibi oynuyor ki artık. Hem de ben direkt tek atıyorum lan. Tek. Hoppa. Hoppa. Atamadım <laughs> neyse. Zaten kumdan yapıldığı için ağırlık oldu. Hoppa. Ha vuramadı baksanıza mal. Kendi kendine vuruluyor şu anda. Kendi kendine ölüyor. Salak. Baksanıza. Aa, iyi ki de bu bomba tek attı. Yarım vuruyordu zaten, unutmuşum. Ya da yarımdan fazla vuruyor, evet. O kadar vurduğu için öldü direkt. Ha salak salak bot beni hiç yenemedi daha. Epey Skywars iki yüz otuz abone de gelecek devamı. Evet. Sizin için yapmıştım çünkü. Ya öleceğim. Aa, ilk defa öleceğim. Aa. Evet, çıldırmış artık. Ezik. Tek atacak bana. Ah. <laughs> Mal. Ha, salak. Az kalsın tek atacaktı bana. Ne kadar delisin oğlum sen harbi. Sadece delisin ama öldün. Yine ölüyorsun. Durmadan salak gibi ölüyor beyler ya. İyi ki de nişan silahı geldi ya. Gelmeseydi ölmüştüm. Direkt ölmüştüm yoksa. Hoppa. Beyler olamaz. Şimdi de ben öldüm. <laughs> Olamaz ya. Şu silahın bir mermisi dolmuyor ya. Durmadan. Ah! Of of. Tamam. <laughs> Lan bana vurma. Şeytan. Şeytan. Hadi son bir vuruş. Ah tek. Beyler artık daha çok noplaşmış. Geveze. Harbi ya, bu bot artık daha nop oynuyor. Diğerlerinden daha nop. E, eskisinden daha çok. İlk defa senin yüzünden senin intikamını alacağım mal. Saf gibi direkt kazandı ya. Salak. Neyse daha bir kere kazandın ki sorun yok. Sen daha çok öldün, o bana yeter. Ya beni yukarı atacak beni. Yukarı atma. Hayır, hayır lütfen. Ha tren götü ya. Bak yine şanssız yerden geliyor. Ama şansım oldu en azından. Hoppa. Ya vuramadım üstüne de. Sen ne biçim botsun ya mal bot. Seni geveze. Ya Berat bak durmadan yanlış yere atıyor fırçada ya. Bu fırçadan da bıktım. Aa tam ucundan tuttum. Ezik. Şimdi trollenmeye hazır ol. Salak. Gene öldü. Salak beyler işte ya. Hala salak. Diğerlerinden daha çok noplaştı. Hoppa hoppa. Ya tek atılıyor baksanıza. Artık artık endişelenmem bile gerek yok. Çok kolay oynuyor çünkü. E ben kadar oynamıyor artık. E ben gibi oynamıyor. Salak veren bak bana vurma artık. Ya salak veren bana vuruyor bak hala. Bana vurma. Şeytan ya. Bu kancadan da bıktım. Beyler bu kanca bir şerefsiz işte. Ondan öldüm. Neyse yeter ya. Evet ben inşallah eğlenmişsinizdir. Evet beyler diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.